TEKKAL Akademi'ye hoş geldiniz. Bir videoda yine sizlerle beraberiz. altıncı sınıf matematik birinci dönem ikinci yazılısının hazırlığını yapacağız. Örnek sorular çözeceğiz. on tane soru çözeceğiz. Umarım faydalı olur. Güzel çalışın çünkü altıncı sınıf konuları sekizinci sınıfın temelini oluşturan konulardan biri. Şimdi ilk soruyla başlayalım. Umarım hepiniz yüksek notlar alırsınız. yüz alırsınız. Hepinizin hedefi yüz biliyorum. Şimdi başlayalım hemen ilk soruyla detaylı çözümleri anlatalım. Umarım soruları çözerek konuyu anlamış olacaksınız. Şimdi birinci sorumuz iki üzeri dört tanesi iki yüz kırk lira olan çoraplardan. Şimdi iki üzeri dört nedir? ikiyi dört kez çarpacağız. Hızlıca yapalım. iki, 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 iki. dört kez çarparsak dört, sekiz, on altı olur. Yani on altı tanesi iki yüz kırk liraymış. E, dolayısıyla bir tanesinin fiyatını hemen bulabiliriz. E, bir tanesinin maliyeti dokuz lira. Maliyeti dokuz lira olduğuna göre üç üzeri dört tane çorap satılırsa kaç lira kar yapılmış olur? Şimdi iki üzeri dört tanesi on altı, e, iki yüz kırk liraysa yani iki yüz kırkı hemen on altıya böleceğiz. Bölelim. yirmi dörtte on altı bir kere, bir kere on altı. on altı çıkarıyorum. Burada sekiz kalıyor. Burada sıfır kalıyor. seksende on altı beş kere, beş kere on altı seksen. Demek ki bir çorabın fiyatı neymiş? Çorabın fiyatı on beş liraymış. Peki maliyeti kaç liraymış? dokuz liraymış. Maliyet ne demek? Yani o çorabın elde edilmesi için harcanan para. on beşten dokuzu çıkarırsak demek ki bir çoraptan altı lira kar elde ediliyormuş. Peki kaç çorap satılması gerekiyor? üç üzeri dört. üç üzeri dört de hemen çarpalım. bir, iki, üç ve dört. üç, dokuz, yirmi yedi, seksen bir. Yani seksen bir tane satıyoruz. Bir çoraptan altı lira kar elde ediyoruz. seksen bir ile de altıyı çarparsak neyi buluruz? Çoraplardan toplam kaç lira kar yaptığımızı buluruz. Çarparsak altı kere bir altı, altı kere sekiz kırk sekiz. Yani dört yüz seksen altı lira kar elde etmiş oluruz. Üslü sayılar çok önemli, problemlerin içinde geçecek. Şimdi ikinci soruya geçelim. Burada da bir işlem önceliği görüyoruz. Bakın hemen önce isterseniz siz çözmeye çalışın. Sonra beraber çözelim. Videoyu durdurun, devam edin. Şimdi işlem önceliğine göre biz çözmeye başlayalım. iki üzeri beş çarpı üç eksi dokuz çarpı dört artı yirmi bir bölü yedi. İşlem önceliğine göre neydi kuralımız? Birinci olarak önce parantez işlerini yapmamız lazım. İkinci olarak, ikinci olarak üslü sayıları yapmamız lazım. Üçüncü olarak çarpma bölmeleri yapmamız lazım. Son olarak da toplama çıkarmaları yapmamız lazım.
Şimdi bakıyoruz. Parantez içi yok. Birinciyi geçtik. İkinciye bakıyoruz. Üslü sayılar var mı? Var. Evet, iki üzeri beş. iki üzeri beş neye eşit? ikiyi beş kez çarparız. Hemen şurada gösterelim bakın. bir, iki, üç, dört, beş. dört, sekiz, on altı, otuz iki. Yazıyorum yerine hemen. otuz iki çarpı üç eksi dokuz çarpı dört artı yirmi bir bölü yedi. Üslü sayıları da hallettik. Geldik çarpma bölmelere. Hangi sayıların arasında çarpma bölmeler varsa onları yaparız. Şöyle kalemlerimizle güzelce gösterelim. Bakın otuz iki çarpı üç, dokuz çarpı dört ve yirmi bir bölü yedi. Bunları yapmamız lazım. Yapıyoruz. otuz iki çarpı üç doksan altı eksi dokuz kere dört otuz altı artı yirmi bir bölü yedi de üç olur. Artık toplama çıkarmaları da soldan sağa doğru yazılış sırasına göre yaparız. doksan altıdan otuz altıyı çıkarırsam altmış, altmışa da üç eklersem cevabım altmış üç olur. A sayısının da beşe bölümünden kalan diyor. Yani altmış üçün beşe bölümünden kalan, bir doğal sayının beşe bölümünden kalanı bölme yapmadan birler basamağına bakarak buluruz. Birler basamağındaki sayı beşten küçükse o sayı kalır, yani üç kalır. Birler basamağındaki sayı beşten büyükse, mesela altmış sekiz olsaydı veya altmış dokuz olsaydı veya altmış altı olsaydı, birler basamağına bakardık yine sekiz. sekizden beş çıkarırdık. Ne olurdu? üç kalırdı. dokuz olsaydı birler basamağı dokuzdan beş çıkarırdık, dört kalırdı. altı olsaydı altıdan beş çıkarırdık, bir kalırdı. Ama bizim cevabımız ne? Tabii ki cevap altmış üç olduğu için beşe bölünce üç kalır diyoruz. Geldik üçüncü soruya. Bir romanın ilk hafta, ilk hafta dokuzda ikisini, ikinci hafta ise kalan kısmın yedide üçünü okuyan Rabia'nın okumadığı kısım kitabın kaçta kaçına eşittir? Bakın kesir problemlerini, sorularını çözerek, çözerken şekil çizersek çok rahat yaparız. Hemen dokuzda ikisini çizelim. Romanımız bir bütün olarak şu olsun. dokuzda ikisi, şöyle dokuz parçaya bölelim. dokuza böldük. Bunlardan iki tanesini okuduk. bir, iki. iki tanesini okuduk. Sonra kalan kısmın, kalan kısma bakıyoruz bakın arkadaşlar. dokuzda ikisini okuduysam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi parça kaldı. Kalan kısmın yedide üçü diyor. Zaten yedi parça kaldı. yedi parçanın yedide üçü üç parçadır. Yani üç parça daha okudu. bir, iki, üç. Sonra da üç parça daha okudu. Bu durumda neyi soruyor bize? Okumadığı kısım, yani okumadığı kısımları da sarıyla gösterelim. Bakın bir, iki, üç, dört. O zaman okumadığı kısımda tüm kitap dokuz parçadan oluşuyor. bir, iki, üç, dördün okumadığı, okumadığı kısım kitabın dokuzda dördüne eşittir. Bu kadar.
Şekil çizmek kesir problemlerini çözerken çok fayda sağlar. Şimdi geldik dördüncü sorumuza. Dördüncü sorumuzda bir sayı doğrusu var. Sayı doğrusuna bakıyoruz. Eksi sekiz ile on iki arası eş parçalara ayrılmıştır. Verilenlere göre B A'dan kaç fazladır? Şimdi eksi sekizden on ikiye kadar bir, iki, üç, dört, beş parça oluşmuş. Bakın beş parça. Peki eksi sekizin on ikiye olan uzaklık. Uzaklık nedir? Eksi sekizden sıfıra kadar sekiz, sıfırdan on ikiye kadar on iki, yani toplam yirmi birim. Bu yirmi birimi kaç parçaya bölmüşüm? beş parçaya. Hemen yirmiyi beşe bölerim. dört birim. Demek ki bu parçalar dörder dörder ilerlemiş. Dolayısıyla dörder dörder ilerlediysek eksi sekizin dört sağında eksi dört. Eksi dördün dört sağında sıfır. sıfırın dört sağında dört. dördün dört sağında sekiz olur. Yani bu durumda A eksi dört, B artı sekiz yani sekiz olur. B A'dan kaç fazladır dediğine göre istersek şu parçalardan da sayabilirdik ama biz böyle yaptık artık. Eksi dörtten sekize kadar da toplam mesafe ne olur? on iki birim olur. Neden? Her bir parça dört birimdi. Bakın şöyle yapalım. Şu rengi alalım. dört, dört daha sekiz, dört daha on iki. Her bir parça dörttü çünkü. dört, dört, dört. Uzaklık on iki birim olur. Evet, sayı doğrusundaki sayıların birbirine uzaklığı çok önemli. Özellikle tam sayılarda. Şimdi geldik beşinci sorumuza. Burada kümelerle ilgili bir sorumuz var. Bakıyoruz A kümesi, B kümesi ve C kümesi verilmiş. Verilenlere göre sayısı A eşittir X, sayısı B kesişim C eşittir Y ise X üzeri Y nedir demişiz. Şimdi bakıyoruz. Sayısı ne demek? A kümesinin eleman sayısı demek. A kümesinin kaç elemanı var? Bakıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Demek ki sayısı A eşittir beş. Yani X eşittir beşmiş. B kümesine bakıyorum. C kümesine bakıyorum. B ile C'nin kesişimini vermiş. Bakın A, B kümesi asal rakamlar. Asal rakamlar nedir? iki, üç, beş ve yedidir. C kümesine bakıyorum. Tek rakamlar. Tek rakamlarda bir, üç, beş, yedi ve dokuzdur. Çünkü rakamlar dokuzla biter. Sondur. Yani bir basamaklı. Şimdi bu ikisinin kesişimine bakıyorum. İkisinde birden olan elemanlar neler? üç, beş ve yedi. O zaman B kesişim C'nin eleman sayısı üç, beş, yedi yani üç tane. Bu durumda Y de ne olur? üç olur. Bize neyi soruyor? X üzeri Y yani beş üzeri üç nedir? beş üzeri üç de beş, beş ve beş çarpıyoruz. yirmi beş, yüz yirmi beş. Yani cevabım yüz yirmi beş oluyor. Burada tabii ki asal sayıları, rakamları, bu kavramları bilmemiz gerekiyor. Bu işarette sayısı A. Ne demek? A kümesinin eleman sayısı.
Şimdi geldik altıya. yüz yirmi santimetrelik birinci tel, yüz altmış santimetrelik ikinci tel verilmiş. Yukarıdaki teller birbirine eşit uzunlukta olan parçalara ayrılacaktır. Bir parçanın uzunluğu on beş santimetreden uzun olacak şekilde en çok kaç tel parçası elde edilebilir? Bakın, tel parçaları veya başka şeyler parçalara ayrılıyor. Parçalara ayrılıyor ve eşit uzunlukta oluyor. Bu durumda ben bu sayıların ortak çarpanlarını bulmam lazım. Bu iki sayının ya da ortak bölenlerini bulmam lazım. Bu iki sayının E B O B'unu bulursam, bakın E B O B'u bulursam neyin? yüz yirmi ile yüz kırkın, yüz altmışın pardon yüz altmış yanlış yazdım. yüz yirmi ile yüz altmışın E B O B'unu bulursam ben bu telleri kaçar santimlik parçalara ayrılabileceğimi bulabilirim. yüz yirmi ile yüz altmışın E B O B'u, E B O B'un kolay yoldan bulunuşu vardı. İki sayının farkına bakıyorduk. Farkı kırk. Bakın fark kırk yazıyorum, fark. Bu fark kırk ve sayılardan ikisini de bölüyorsa kırk, bakın yüz yirmi kırka bölünüyor, yüz altmış kırka bölünüyor. Dolayısıyla E B O B'umuz kırk olur. İsterseniz siz yüz yirmi ile yüz altmışın E B O B'unu algoritma yoluyla bulabilirsiniz. Sırasıyla ikiye bölerek diye gidersiniz. Ortak bölenleri işaretlersiniz ve bunları çarparsınız. Ama farkını alırsanız çok kolay yaparsınız. Şimdi kırk E B O B'sa o zaman ben bu telleri kırkar santimlik parçalara ayırabilirim. Sonra kırkın çarpanlarından yirmişer santimlik parçalara ayırabilirim. kırkın çarpanlarından onar santimlik parçalara ayırabilirim. kırkın çarpanlarından sekiz, beş, dört, iki ve bir santimlik parçalara da ayırabilirim. Ama bana ne demiş burada bakın, on beş santimetreden uzun olacak diyor. Dolayısıyla on beş santimden kısa olanları elerim. En çok parça olması için de yirmi santimi seçerim. Çünkü kırk santimlik parçalara ayırırsam parça sayısı az olur. Dolayısıyla yirmişer santimlik parçalara ayırırsam birinci telden yüz yirmi bölü yirmi altı parça oluşur. İkinci telden yüz altmış bölü yirmi sekiz parça oluşur. Dolayısıyla ben on dört tane parça ne yapabilirim? Elde edebilirim. Cevabım da on dört olmuş olur. Yani E B O B'un çarpanları olacak şekilde parçalara ayırabilirim. En çok parça oluşması için ve on beş santimden fazla olması için yirmiyi seçmiş oldum. Şimdi yedinci sorumuza bakalım. yedinci sorumuzda bir otomobil altı yüz kilometrelik bir yolun önce üçte birini, sonra kalan yolun dörtte birini gidiyor. Geriye kalan yolun beşte ikisi kaç kilometredir demişiz. Yine kesir problemi, kesirlerle ilgili bir problem. Yolun uzunluğunu vermiş bize altı yüz kilometre. Önce üçte birini gidiyoruz. üçte bir veya bir bölü üç, altı yüzü üçe bölüyoruz.
iki yüz kilometre. Bakın üçte bir yani bir parçası. iki yüz kilometre gitti. Çok güzel. Önce. Sonra kalan yolun, bakın yine kalan yolun demiş. E yolumuz kaç kilometreydi? altı yüz. iki yüzünü gitti. iki yüzü çıkarıyorum. dört yüz kaldı mı? Evet. dört yüz kilometre kaldı. Bu da ikinci adım. Sonra bu yolun da dörtte birini gidiyor. dört yüz kilometrenin dörtte birini bulmak için dört yüzü dörde bölerim. yüz kilometre daha gitti. Çok güzel. Geriye kalan yolun beşte ikisi kaç kilometredir? Bakın önce iki yüz gitti. Sonra yüz gitti. Toplam üç yüz kilometre gitmiş oldu. Yolum kaç kilometreydi? altı yüz. altı yüzün üç yüzünü gittiyse ne kaldı? üç yüz kilometre kaldı. En son durumda üç yüz kilometre kaldı. Geriye kalan yani üç yüz kilometre yolunda beşte ikisi demiş. üç yüzün beşte ikisi nasıl bulunur? üç yüzü beşe bölerim. altmış kilometre. beşte ikisi dediği için iki ile çarparım. yüz yirmi kilometre. Yani geriye kalan yolun beşte ikisi yüz yirmi kilometreymiş. Cevabım yüz yirmi olarak bulunur. Bu soruda şekil çizmeye gerek yok. Çünkü yolun toplam uzunluğunu yani bütünün tamamını bize vermiş. Dolayısıyla daha rahat bir şekilde altı yüzün üzerinden verilenleri tek tek okuyarak bizden ne istiyorsa onu yapıyoruz. Cevabımız yüz yirmi oluyor. Geldik sekizinci sorumuza. Son üç sorumuzdayız. Evet altılar. Umarım faydalı olacak bu videomuz sizin için. Şimdi yirmi yedi bölü on bir kesri eşittir. A tam B bölü C'dir. A, B, C doğal sayı olmak üzere A üzeri B sayısının C fazlasının eksi beş tam sayısına uzaklığı kaça eşittir? Şimdi A, B, C doğal sayı olacak. Biliyorsunuz tam sayılı kesirler e, yazılırken ne yazılır? Tam kes, tam sayı ve yanında da basit kesir yazılır. Buna göre yapacağız. yirmi yedi bölü on biri tam sayılı kesire çevirmek için yirmi yediyi on bire böleriz. iki kere var. iki kere on bir yirmi iki. beş kaldı. Dolayısıyla ne oldu? iki tam on birde beş. Dolayısıyla burada A iki oldu. B beş oldu. C on bir oldu. Peki A üzeri B sayısı demişiz. A üzeri B yani iki üzeri beş. iki üzeri beş otuz ikiye eşittir. ikiyi yan yana beş kez çarparız. C fazlası C on bir. Bunun on bir fazlası toplarız. kırk üç olur. Bu kırk üç sayısının da eksi beş tam sayısına uzaklığı demişiz. Sayı doğrusunda gösterelim. Daha net anlayalım. Eksi beş burada, sıfır burada, kırk üç de burada olur. Dolayısıyla uzaklığımız eksi beş, kırk üç daha aradaki mesafe kırk sekiz birim olur. Evet, son iki sorudayız. Bu iki soruyu da çözersek videomuzu tamamlayacağız. Çok uzatmayacağız. İki basamaklı en küçük tam sayının en büyük rakama uzaklığı A birim olduğuna göre A lirası olan bir kişi tanesi dört tam bir bölü iki lira olan kalemden en fazla kaç tane satın alabilir? Şimdi şuradan başlayalım. Bakın iki basamaklı en küçük tam sayı nedir?
Tam sayı dediği için negatifleri de düşüneceğiz. Eksi doksan dokuzdur. En büyük rakam nedir? En büyük rakam da dokuzdur. Eksi doksan dokuzun dokuza uzaklığı doksan dokuz buradan, dokuz da buradan, doksan dokuz artı dokuz yani yüz sekiz olur. Yani A yüz sekizmiş. Buna göre A lirası olan, yani yüz sekiz lirası olan bir kişi tanesi dört tam bir bölü iki lira olan kalemden en fazla kaç tane satın alabilir? Yani yüz sekizin içinde kaç tane dört tam bir bölü iki olabilir? Böleceğiz dört tam bir bölü ikiye. Bölerken ne yapmamız lazım? Bileşik kesre çevirmemiz lazım. yüz sekiz bölü iki kere dört sekiz, bir daha dokuz bölü iki deriz. Bu bölme işlemini yaparken bölünen kesir yüz sekizi aynen yazarız. Çarpı deriz. dokuz bölü ikiyi ters çeviririz. iki bölü dokuz ile çarparız. Bu da ne olur? yüz sekiz çarpı iki. yüz sekizin gizli paydasına bir yazarız. yüz sekiz kere iki pay payla çarpılır. iki yüz on altı. bir kere dokuz dokuz. Şimdi iki yüz on altı dokuza bölünür mü tam olarak bakarız. Kaç kalem olduğunu bulmak için şöyle yapalım. iki yüz on altı bölü dokuz diyoruz. yirmi birde dokuz iki kere, iki kere dokuz on sekiz kaldı üç, altıya aşağı indik. otuz altıda dokuz, dört kere dört kere dokuz otuz altı. Aa, tam bölündü. Demek ki yirmi dört tane ne yapabilirmiş? Bu kalemlerden satın alırmış ve hiç de parası artmaz çünkü kalan sıfır. Geldik son sorumuza. Evet altılar. Son sorudayız. Hadi bakalım. İşleminin sonucunu bulunuz. Evet, kesirlerle ilgili bir işlem verilmiş ama burada ne yapmamız lazım tabii ki? Bütün sayılarda olduğu gibi işlem önceliğine dikkat etmemiz lazım. Önce bölmeyi yapmamız lazım. Yani yedi bölü üç diyoruz. Bölme olduğu için ters çevirip çarpıyoruz ikinci kesri. dört bölü beş ile çarpıyoruz. Çarparsak yedi kere dört yirmi sekiz, üç kere beş on beş. Şimdi ne yapacağım? on bir bölü ikiden de yirmi sekiz bölü on beş çıkaracağım. Çıkarmada ne yapılır? Payda eşitlenir. Burayı on beş ile çarparım. Burayı da iki ile çarparım. Paydayı otuzda eşitlerim. on beş kere on bir yüz altmış beş olur. Hemen çarparız bir kenarda. on beş kere iki otuz eksi iki kere yirmi sekiz elli altı bölü otuz. Paydalar eşitlendiyse payları çıkarabiliriz. yüz elli, yüz altmış beşten elli altıyı çıkaralım hemen. on beşten altı çıktı dokuz. Buradan bir elde almıştık. beşten beş çıktı sıfır. yüz dokuz. Cevabım yüz dokuz bölü otuz olur. Evet, bir videonun daha sonuna geldik sevgili altılar. Yeni videolarda görüşmek dileğiyle hepinize yazılıdan en yüksek notları almanız dileğiyle videoya son veriyorum. TEKKAL Akademi'desiniz. Öğrenmek için doğru yerdesiniz. Hoşça kalın.